Burada bir çiçek var. Bu çiçeği herkes biliyor ki her yerde şu anda nereye gidiyorsunuz var. Herkesin balkonunda, camında var. Çok güzel de süslüyor. Tanıyorsunuz değil mi? Kalankoye. İsmi de Kalankoye.
Çok tanımıyoruz ama şimdi tanışmış olduk kendisiyle.
Ben tanıyorum.
Kalankoe.
Hani görüntüsünü biliyoruz da isminin Kalankoe olduğunu ben ilk defa duyuyorum
Kalankoye.
Evet.
açıkçası.
Evet, evet.
Peki nedir özelliği?
Pembesi var, beyazı var, kırmızısı var. Her yerde. Tüm botaniklarda satılıyor. Şimdi bu gül, çiçek ne diyorsak buna, bu bitki 100 çeşit hastalık, bir sürü hastalıklara tedavi amaçlıdır. Eskiden bu yana hem çiçeğinden hem yaprağından kosmetik piyasası, ilaç sektörü, bunlardan ürün ilaç istihsal ediyor ve ortaya çok güzel şeyler çıkıyor. Çünkü her türlü bakteri, mikrop, deriyi yenileme hususiyeti ne sahiptir. O yüzden hep bulundurun ve kullanın. O kadar faydalı ki hatta bunun yaprağını kimin sinüziti varsa iyice yıkasın, iyice essin ve televizyonun karşısında koklasın. Öyle bir sinusları açıyor ki grip olanlar, anjin olanlar kırın, ezin, katın suya, 5 dakikadan sonra onu boğazınızı kargara yapın.
Allah Allah.
Kaynayan suyu herhalde değil mi?
Yok, normal suya kaynamaya gerek yok çünkü bitkiler kaynama esnasında termale girince vitaminleri ve aromaları, yağları kayboluyor.
Sıcak suyu mu? Normal suyu mu?
Ay kıyamadım diğer yaprağına.
Çok da güzel, çok da güzel kokuyor. Yani bakteri, boğaz, anjin, kargarada, bronşitte, burun tıkanıklık, gece uyuyamıyorsunuz, burnunuz tıkanıyor, sinüzit tedavilerinde bu türlü bitkilerin aroması kullanılmaktadır.
Yemyeşil kokuyor.
Çünkü bakteriyaları havada tutup kırıyorlar. Şimdi ben bunu
Ya bir şey söyleyeceğim, piknik kokuyor. Tam da bu kış mevsiminde böyle. Hani pikniğe gidersiniz ya, yeşil yeşildir her taraf. Aynen öyle bir kokusu var bunun.
çok şifalı bir bitkidir.
Biz gözümüzün önünde bilmiyoruz ne işe yaradığını.
Çok görüyoruz ve bu kadar güzel canları süslüyor, güzelleştiriyor. Bizim sağlığımızı da aynı şekilde güzelleştiriyor. Bu kadar da koruma altına alıyor.
Allah Allah.
Şimdi saçı beyazlaması <clears throat> erken başladı.
Peki.
Nasıl yapayım ki o doğal rengini biraz daha hayatını uzatayım? Beyazların biraz daha geç çıksın. Şu çiçeğin yaprağıyla yapacağız. Alıyoruz biz makasımızı. Bir tane yaprağı kesiyoruz ve bunu iyice, ben bir de suyumu alacağım.
Allah Allah. Yani saçınızda beyazlar oluşmuş. Tam da hanımefendi dedi ki bu akşam boya zamanım benim. Biz daha önce davrandık.
Önce maskeyi yapıyoruz. Ondan sonra yıkadıktan sonra saç boyanızı yapabilirsiniz.
Yaprağını aldık, yıkadık.
Önce koruma altına. Evet, yaprağı aldınız. Çok da etli, çok da güzel kokuyor. Bunu havana koyuyoruz.
Havana koyuyoruz.
Havana koyuyoruz.
Ve havanda bunu ezeceğiz. Zaten
Suyu ne kadar çıkar? Çıkar herhalde bayağı.
evet.
Sulu bir.
Hemen anında zaten suyu çıkıyor. İyice bunu ezeceksiniz ki suyu çıksın. Onun tüm aroması çıksın. Yemyeşil, zümrüte benzeyen bir renk çıkıyor. Zümrüt renkli bir su.
Neler var gözümüzün dibinde. Şifa kaynağı bilmediğimiz için hiçbir şey yapamıyoruz.
Evet. Doğal bakım yapan merkezlerde bunlar yapılmaktadır.
Tabii siz biliyorsunuz.
Bunlar yapılıyor. Evet.
Hakikaten yaprak o kadar etli ki demin ben elime aldığımda kırdığımda bayağı böyle kalın sanki bir eti şey yapıyormuş, elimde tutuyormuş gibi, büftek gibi.
Ay foşur foşur su çıkıyor içinden.
Evet, evet. Ve bunu böyle süzgecin içine koyuyoruz. Böyle.
Bir görelim onu şimdi, izleyicilerimize gösterelim. Şöyle.
Bir yaprak yeterli.
Ne?
Yani saçınızın o beyazları nerede çıkıyorsa veya komple kafanızdaysa o zaman iki yaprak alıyorsunuz.
Peki bunu aldınız.
Havanda ezdik. Havan tahtadan olsun. Tahta havan. Demirden istemiyoruz. Bunu da böyle süzgece mi koyarsınız, tülbente mi koyarsınız? Artı ikinci iki tane madde var burada. Malzeme var. Ve iki tane, üç tane incir kurusu. İncirin içindeki o küçük küçük pütürler var ya, bunlar da saçı besleyecek.
Aha.
Ve bin yıldan bu tarafa Hint bayanları, Asya bayanları saçlarını sadece incirle yıkarlar.
Öyle mi?
İncir şampuanlarıyla kullanırlar. Ne bileyim incirden hazırlanan her türlü maskeler. İncir o kadar faydalı ve liflidir. Nasıl incir bizim midemizi temiz tutar, detoks yapar. Aynı şekilde de saçımızı da o şekilde temizliyor. Saç diplerini besliyor ve beyaz saçların çıkmaması için yardımcı oluyor.
Öyle mi?
Evet, durduruyor.
Şimdi inciri aldık, küçük küçük böldük, suyun içine koyduk.
2-3 tane suyun içine koyuyorsunuz.
Ne kadar bekledi?
3 saat, 4 saat veya akşamdan koyun sabaha kadar kalsın. İyice şişsin, iyice o
Peki niye taze incir kullanmıyoruz da kuru inciri suya koyuyoruz?
mevsime göre. Yazın taze incir, kışın bulamıyoruz ya.
Bulsak tazesini.
Şu anda kışta olduğum için kuru incirden <coughs> faydalanın diye.
Yani bulursak taze incir kullanabiliriz.
Evet, evet, evet.
Peki ne yapacağız şimdi? Ben böyle kaldım.
Ve böyle ıslatılmış inciri de içine ilave ediyorum. Böyle.
Ha, su çıktı öbür tarafa şimdi.
Ve ikisini de beraber, evet, dökmeyelim.
Şunu bir şöyle bir göstereyim. Çok özür diliyorum. Aman dökmeyelim, evet.
Hı hı.
Şimdi
Bunu da iyice ben şimdi sıkacağım. Çok güzel bir koku geliyor. İnanılmaz bir maskedir bu. Bol vitaminli, aromalı, doğal, %100 doğal. Elinizin altında, herkesin evinde de var bu. Sıktım. Ve bakın ne kadar güzel kokuyor.
posası da burada kaldı.
Çok da güzel bir kokuyor.
Allah Allah, ikisi birleşince
Posasını kullanmıyoruz, atıyoruz.
Bakayım koktu. Oh, hakikaten güzel kokuyor.
bu yaprak ne kadar mucizevi bir şeymiş.
Saç beyazlamasını, saç beyazlamasını durduran, zamanını <clears throat> uzatan, saçını organik kendi rengi birazcık daha fazla yaşasın, bize hizmet etsin diye bu maske birebir iyidir.
Tel tel mi süreceğiz?
Ve bunu evet tel tel, tel tel değil, sadece şöyle diplerine.
Ha, diplerine.
Zahide Hanım, siz bana asistanlık bir daha yapıyorsunuz.
Tabii ki.
Bir daha göstereceğim.
Tabii ki.
Çünkü bu mevsimde Bu mevsimde tam saç bakım mevsimi. Çünkü yaz geliyor, şapkalarınızı çıkartacaksınız, örtülerinizi çıkar ve o şapkanın altından güzel bir saç istiyoruz. İşte bu mevsimde bu türlü bakımları yapın. Çünkü zamanımız daha çok oluyor, evde oluyoruz. İyice elinizle masaj yaparak hiç korkmayın. Çünkü korkuyorsunuz, saçlar dökülüyor ya, hiç dokunmayayım, taramayayım, saçım dökülüyor. Yok, iyice masaj yapabilirsiniz.
Saç köküne köküne.
Evet, köküne, köküne yapacağız çünkü kökten çıkıyor.
Allah Allah, evimizde duran bitkinin yaprağını aldık. İncir akşamdan ıslattık. Ne malzemeler var bizim haberimiz yok. Çok güzelmiş bu da.
Saç dibine koyuyorsunuz. Bu saçınızda bir saate yakın kalabilir. Bir saatten fazla gerek yok. Çünkü saç dibindeki oksitleşmeyi kendisine çekiyor ve sömürüyor oradan. Peeling yapıyor. Ondan sonra orada kalırsa hiç fayda etmez, zarar eder. Çünkü çekmiş o oksitleşmeyi bir daha geri iade etmememiz için uzun kalmayacak.
Uzun kalmaması lazım.
Bir saatten daha fazla kalmıyor. Ve elinizle masaj yapıyorsunuz.
Masaj yapıyoruz.
Hafif böyle güzelce. Ve saçınızı yine de güzel bir şekilde boneyle kapatıyoruz.
Gene üstünü kapamak lazım.
Evet.
Peki bunu ne kadar zamanda bir yapacağız biz?
Bunu da haftada bir, haftada bir 3 ay boyunca. Haftada bir, 3 ay boyunca. Ondan sonra zaten hissedeceksiniz ki beyazlar yavaş yavaş durdu. Bir stop yaptı, yavaşladı. Ondan sonra bunu artık haftada bir muntazam yapalım. Çünkü genç kızlarda da artık çıkmaya başladı. Bu yine söylüyorum, hayat koşullarımızdan, stresten, yaşadığımız bu çok büyük teknolojinin her türlü mücadelesi var.
Herkesin kendi mücadelesi var.
Çünkü hayat gittikçe zorlanıyor ve tabii ki ne yapıyoruz? İçimize döküyoruz. İçimize döktükçe saçlar da ne yapsın? Beyazlayacak. O yüzden biraz önlemini alın.
Peki bir şey soracağım. Benim annemin de saçları beyazdı, anneannemin de beyazdı, benim de beyazlayacak. Bu genetik bir şey diyenler için de bunu öneriyor muyuz?
Öneriyoruz.
Durdurabilir mi?
Evet.
Yani her durumda bu yavaşlatıyor.
Her durumda yavaşlatıyor. Sonuçta burada hiçbir yapay bir şey yok. Burada kimyasal yok. Beyazları da durduruyor, saçı da besliyor, parlaklığını kazandırıyor. Yeniden saç çıkmasına yardımcı olur.
Biliyorsunuz berberlerde biraz da bir efsane vardır. Böyle derler ki hani adamın saçı hiç yokmuş. Tarakla her gün saçını böyle tarıyormuş, sert bir tarakla.
Kazıtırlar.
Üstünü yok zaten, yok saçı da. Hani üstünü habire böyle tarıyormuş tarıyormuş. Sonra bir gün adamın saçları çıkmaya başlamış. Aslında bitmiş olan saç foliküllerini çıkarmak imkansız. Ama eğer çıkamayan, iyi beslenemeyen, önü kapalı olanlar varsa siz burada hem cildin üstünü açıyorsunuz hem de kanlanmayı arttırıyorsunuz.
Evet.
Yani bu masaj, friksiyon her zaman işe yarıyor değil mi?
Hepsi tabii ki kan damarları zaten var. Biz canlıyız, yaşıyoruz ve hücrelerimiz canlı, değil mi? Demek ki canlandırabiliyoruz. Eğer ki bir doktorlarımız söylüyor, midede bir ağrı varsa şu avucun içine bir basınç yapın ve mide ağrısı duruyormuş. Tüm bizim vücudumuz noktadır. Her noktaya sadece düzgün basınç vermek gerekiyor. Düzgün impuls vereceğiz. Düzgün programla vereceğiz ki uyansın.